Bir anı, bir hikaye.
Sultan Abdülhamit Han'ın Hatıra Defteri 104. Bölüm. Hazırlayıp sunan ben İsmail Yağcı. Abdülhamit Han'ın Hatıra Defteri'nin akabinde Abdülhamit Han'dan hatıralardan da birkaçını sizlere vermeyi uygun buldum. Eski Dahiliye Nazırı Reşit Bey, Reşit Rey Bey hatıralarında Sultan Abdülhamit Han için şöyle anlatıyor. Osmanlı padişahları içinde Sultan Abdülhamit Han şahsen, onun kadar şahsen namuslu, afif ve devlet hazinesine değer vereni azdır. İkinci Abdülhamit Han tahta geçmeden önce kendi siyasetine karşı olacaklarını tahmin ettiği adamları bile okşamış, memnun etmiş, sık sık hal hatır sormuş, hiç kimseyi bu konuda kırmamaya çalışmıştır. Başa geçince de bu kırmadığı kimselerden efendim büyük bir kısmını gene hoş tutmuş ama mesafeli tutmuştur diyor Reşit Bey. Fakat sonra da bunlarla beraber çalışırken artık hükümdar ya benim saltanatta ya, gördüğü hataları üzerine denenmişi bir daha denememek üzere Abdülhamit Han bunları bulduğu bazı bahanelerle yanından uzaklaştırmıştır diyor Reşit Bey. Meşrutiyet inkılabından sonra Abdülhamit Han'ı kötüleyenler onun kibirli, azametli, kimden gelirse gelsin hiçbir itirazı dinlemeyen biri diyorlardı onun için. Fakat gizli kalan birçok hakikatlar acele verilen bu hükümlerin birçoklarını değiştireceğe benziyor. Abdülhamit Han kendisine bağlılıklarından, sadakatlerinden emin olduklarının fikirlerine, mütalalarına, itirazlarına hep değer verirdi. Onları dikkat ve alaka ile dinlerdi. Makbul bulduklarını bu fikirlerden icra ederdi. Ve bundan da zevk duyardı. Filanın tavsiyesiyle bunu yaptım, güzel de oldu diye. Hiçbir zaman kendinin aşağılandığını zannetmezdi. Ya bu adamlar da bana akıl verecek, ben sultanım, ben bunları idare ederim. Bu memleketi milletle ortak olarak idare ettiğine Abdülhamit Han inanıyor idi. Onları hatta takdir eder, bu fikir verenleri, faydalı fikir verenleri taltif ederdi.
Abdülhamit Han'a itirazlarını pervasızca yapanlardan biri de Hazine Kahyası Hasan Şevki Bey'di. Bu çok önemli bir hadise efendim. 1902 senesi Ramazan-ı Şerif'inin 15. günü Topkapı Sarayı'nda Hırka-i Saadet ziyaret töreninden sonra 15'te Hırka-i Saadet ziyaret edilirdi. Sultan Abdülhamit Han Hazine-i Hümayun'da mahfuz bulunan, yani orada bulundurulan 3. Sultan Mehmet'in muhteşem ve murassa sorgucunu istemişti hazineden. Yavuz Sultan Selim'in kurduğu geleneğe göre Hasan Şevki Bey mutat kimselerle beraber 40 kişi, 40 hazinedarla beraber, mutat kişiler bunlar demektir efendim. Sorgucu hazineden çıkarmış, kimse ellerini ceplerine sokamazdı hazine-i Hümayun'a girip çıkıncaya kadar. Gümüş bir tepsi içinde koyarak Bağdat Köşkü'nde oturmakta olan Abdülhamit Han'a sunmuştur. Hazine kahyası Hasan Şevki Bey efendim huzurdan çıkınca baş mabeyinci Hacı Ali Paşa'ya dedi ki, Efendimizin ulu ecdadı Hazine-i Hümayunlarına birçok şeyler koydurmuşlar, vermişlerdir. Fakat buradan bir habbe bile çıkarmamışlardır, almamışlardır. Hanedan hep hazineye bir şeyler koymuş ama hazineden bir şeyler almamıştır. Yani Türkçesi, yani Abdülhamit Han bu sorgucu niye aldı demiyor da, evet. Eğer Şevket Meab Efendimiz bu sorgucu götüreceklerse doğrusu ben kullarını çok mahzun ederler. Çok üzülürüm. Başmabeyinci bunu Sultan Abdülhamit Han'a arz etti. Hacı Ali Paşa. Abdülhamit Han da ben bunu muhakkaten alıyorum. Kızım Ayşe'ye yaptıracağım. Sonra babam Sultan Abdülhamit Han diye hatıralar yazan kızı Ayşe Sultan. Ayşe'ye yaptıracağım taca örnek tutacağım. Bayramın birinci günü iade ederim. Yani Ramazan-ı Şerif'in 15'inde alıyor. Bayramın birinci günü iade ederim demiş ve yazdığı bir senedi uzatarak ilave etmiş. Şunu da Hasan Şevki Bey'e verin. Senet imzalamış Abdülhamit Han. Osmanlı sultanları hiçbir şey imzalamadıkları halde Abdülhamit Han bu sorguç için senet imzalamıştır. Bu sorgucu tutsa da birisine mükafaten verseydi kimseye bir şey olmayacaktı.
Abdülhamit Han zamanında muayede merasimi bazen Dolmabahçe'de, yani bayramlaşma merasimi Dolmabahçe Sarayı'nda, çok kere de Yıldız Sarayı'nda yapılırdı. O senede Yıldız Sarayı'nda yapılacaktı. Hazine-i Hümayun'da kadife torba içinde muhafaza edilen altın taht her yıl olduğu gibi Arife günü yerinden hususi merasimle çıkarılmış, saraydan gelen kapalı bir arabaya konarak hazine kahyası tarafından yanında 5-6 kişi olduğu halde Yıldız Sarayı'na götürülmüştür. Muayede töreni bittikten sonra Hasan Şevki Bey, Abdülhamit Han'ın senedini Hacı Ali Paşa'ya vererek, hazine muhafızı söylüyor bunu efendim, hazinedar ağası diyelim eskiden. Abdülhamit Han'ın senedini verdi Hacı Ali Paşa'ya, başmabeyinciye. Efendim lütfen sorgucun iadesini temin buyurunuz demiş. Başmabeyinci huzura girmiş, münasip bir dille sorgucu hatırlatmak isteyince Abdülhamit Han, senedimi getirmiş mi peki Hasan Şevki Bey demiş. Evet efendimiz, buyurunuz diye senedi takdim ediyor. Getirmiş efendim, buyurunuz. Abdülhamit Han sorgucu iade etti, senedini aldı. Hasan Şevki Bey'e selam-ı şahanemi söyle ve kendisinin vazifesine bu kadar düşkün ve bağlı olmasından, vazife şinaslığından memnun olduğumu da tebliğ et. Şu 100 altını da ver, bayram harçlığı yapsın demiştir. Hazine kahyası, sorgucu ve ihsan-ı şahaneyi alıp şükranlarını padişahın ayağına 100 sürek belirttikten sonra Topkapı Sarayı'na gelmiş, 100 altını da hazine dairesinde çalışan arkadaşlarla beraber paylaşmıştır. Osmanlı'dan misal mi istiyoruz efendim? İşte alın size misal. Kıymetli dinleyenlerim. Efendim bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. 105. bölümde inşallah buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.
Bir anı, bir hikaye.